Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Ağır ha, bayağı bir ağır.
Bakarım.
Geldi, göründü.
İyi mi?
Güzel. Güzel. Dur lan.
Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel yerden almış. Getir şöyle yüzdür. Şöyle yüzdür. Yüzdür şöyle. İşte bu ya.
Oltaları dolandırmış sanki.
Yok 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 yok, tek. Tek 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 tek. Getir getir getir. Getir getir getir. Abi.
Haydi be. Hoppa.
Ah, çektin mi?
Hey. <laughs> Oh.
<laughs> Yine aldık. 5 kilo.
Ver.
<laughs> İşte bu be babam be.
Abi gördün.
Gel. Abi.
<laughs> Ay maşallah.
İşte budur baba.
Hey yavrum hey.
Gel.
Ya ben sana dedim daha vuruyor dedim.
İşte.
Uğradı, ben çaya daldım.
Hunt Club.
Fark etmedim. <laughs> Hey yavrum.
Yine Keban'dayız. Arkadaşlar. Güzel bir pullumuzu aldık.
Eline batmasın, dur.
Ümit abinin ellerine sağlık.
Eyvallah.
Çekimini yaptı. Güzelce balığımızı çıkardık. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Dur dur. Rastgele diğerlerine inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Devamı gelsin.
Görüşürüz.
Çek. Aha geliyor. İki tane hem de.
Biri iyi. Abi şeye getir.
Böyle çeksek bir şey olmaz. Güzel.
Al sen bak. Anam boğmuş lan şunu. Bu ne lan? Turnadır lan bu.
Turna.
Vallahi değişik bir şey. Tam boğazdan takmış. Çok güzel. Evet, akşam sazanımızı da aldık. Gel abi. Akşam sazanımızı da aldık. Vurmaya başladı yine ziller.
İkinciyi de yakaladık.
İkinciyi de yakaladık. Hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Rastgele. Arkadaşlar yine bir tane daha sazan aldık. Çok güzel. Videosunu çekemedik ama gayet güzel zilimizi yatırdı. Şöyle gösterelim abim. Avımız devam ediyor. Hadi rastgele.
Rastgele.
Hadi gel.